Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ancak videomuza geçmeden önce sizlere söylemem gereken birkaç önemli konu var, birkaç şey var gençler. Videonun içeriğini ve başlığını merak edenler için aşağıda dakikasını işaretledim. O dakikadan itibaren izleyebilirler. Ancak dinlemeniz benim için önemli, bunu şimdiden söyleyeyim. Sevgili dostlar, dünkü videoma bir yorum geldi. Yorum şu şekilde. Hemen ekranda yansıttım. Video iki kırk altıda başlıyor. Şimdiden söyleyeyim, çok boş yapmış. Edit videonun tamamını izledim. Başta böyle yapsaymış daha iyi olurmuş. clash tuber nokta com'da lütfen reklamlara tıklayın diye. Şimdi gençler, dünkü videomda iki konudan bahsettim. Birincisi, hafta sonuna özel YouTube'da, bakın altını çiziyorum, herhangi bir yayın platformunda değil. YouTube'da arkadaşlar e, turnuvalar düzenleyeceğiz, canlı yayınlar açacağız ve bu turnuvaların da ödüllerinin olacağını söyledim gençler. Ve bu ödüller Clash of Clans oynayanlar için altın bilet olabilir, Brawl Stars oynayanlar için Brawl Pass verebiliriz. Böyle güzel güzel hediyelerimiz, ödüllerimizin olacağını belirtmiştim. İkinci bahsettiğim konu ise gençler, biliyorsunuz ki biz Clash of Clans hileli serverları, Brawl Stars'ın hileli serverlarını paylaşıyoruz, linklerini paylaşıyoruz web sitemizde ve tekrardan güncelleme geldi ve ben de onları güncelledim. Tekrardan özel bir video çekmek istemedim bunun için ve hazır videoda da bahsettim arkadaşlar, gidip indirebilirsiniz, indirmek isteyenler e, gidip uğrayabilir web siteme. Hazır giriyorsanız da bir defa reklamları tıklayaraktan bana destekte bulunabilirsiniz demiştim ve bu desteği de neden istedim biliyor musunuz? Dedim ki ilk başta arkadaşlar hatırlarsanız turnuva düzenleyeceğim ve bu turnuva ödülleri olacak. Bu turnuva ödüllerini kendim arkadaşlar karşılayacağım ve bu kendi cebimden çıkacak bu para arkadaşlar. Herhangi bir sponsor da olmayacak. Bu sebepten dolayı sizin de çorbada tuzunuzun olmasını istiyorsanız, hani giriyorsanız da bir defa reklamları tıklayaraktan destekte bulunabilirsiniz. Sonuç olarak biz izlenmeden para kazanmıyoruz. Like'tan para kazanmıyoruz veya dislike'tan para kazanmıyoruz gençler. Veya yorumdan da para kazanmıyoruz. Sadece şu anki videoyu izlerken karşınıza çıkan üç saniyede beş saniyede bir atla dediğiniz o reklamlardan gelir sağlıyoruz. E sonuç olarak da YouTube bunu otomatik belirlediği için herhangi bir müdahalede bulunamadığımızdan dolayı hazır siteye giriyorsanız bir defa o reklamları tıklarsanız bizim için büyük, yani daha doğrusu benim için destekte bulunabilirsiniz. En azından bir iki lira da olsa arkadaşlar destekte bulunursunuz. En azından damlaya damlaya göl olur misaliyle ilerlemek istedim. Ve bu yorumu yapan arkadaşımız herhalde bu söylediklerim çok zoruna gitmiş. Böyle bir yorum yapmış arkadaşlar. Sonuç olarak siz benim destekçilerimsiniz. Sizlerden destek istemek benim en doğal hakkım. Herhangi bir e, oyunun, herhangi bir uygulamanın, herhangi bir sitenin reklamını yapmıyorum. Bu YouTube kanalımızın adına ait bir site arkadaşlar, clash tuber nokta com ve burada istediğiniz köy düzeninin, istediğiniz köy düzeninin seviyesine uygun düzenler bulabilirsiniz. Kopyalama linkleriyle mevcut. Hani o kadar çok kişi giriyor ki sisteme arkadaşlar. E, günlük hiti binden fazla arkadaşlar. Yani insanların işine bu kadar yarayan bir web sitenin reklamını da yapmak arkadaşlar bence çok doğal ve dediğim gibi bizim web sitemiz arkadaşlar, YouTube kanalımıza ait bir web site. Hani bu arada gidip indirebilirsiniz, hala linkler mevcut. Bu şekilde sevgili dostlar, lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Yani bunu söylemeseydim içimde kalacaktı. Yani bence Haklıyım bu konuda, destek isteme konusunda da haklıyım bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani fikirlerinizi dediğim gibi özgürce beyan edebilirsiniz yorumlar kısmında. Bu kardeşimiz de özgürce fikrini beyan etmiş ama bence gereksiz beyan etmiş. Çünkü sonuç olarak orada herhangi bir şeyin reklamını yapmıyoruz. Kendimizin reklamını yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Burada görüyorsunuz e, süper birliklerimiz var. Gençler, Clash of Clans'ın partner YouTuber'ları tekrardan Eylül ayında gelecek olan süper birlikler hakkında videolar çekmeye başladılar. Çünkü Eylül ayına yaklaştıkça güncellemeler de artıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki süper birlikler biliyorsunuz Süper Barbar, Süper Dev, Sinsi Goblin ve Süper Duvar Yıkıcı ilk başta geldi. Ondan sonra iki tane getirdiler. Neden dört tane getirmediler? Çünkü ilk güncellemeler iki tane, son güncellemeler iki tane. Şimdi son iki tanesinin daha ne olduğu belli değil arkadaşlar. Ben ne olacaklarını şimdiden biliyorum. Hatta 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 daha önceden tanıttığımız bir private server var arkadaşlar. Şu an ekrana yansıtıyorum. Hatta ben de gireyim kaydına şu an telefondan. Şu anki ben de indiriyorum. Ben de e, gidip web sitemden indirmesini yapıyorum. Hatta isterseniz tekrardan indirelim gençler. Burada Clash of Clans hile diyorum. clash tuber nokta com sitemin linki en başta gençler. Gidip oradan ya da Google'a clash tuber nokta com yazaraktan gidebilirsiniz. Şimdi gençler, ben size şimdiden söyleyeyim, bu yeni gelecek iki güncellemeyle birlikte yeni gelecek iki karakteri de göstereceğim. En aşağıda gençler indirme linkleri mevcut. Buradan Google Drive, Google'un kendi indirme yerine koydum. Yani herhangi bir e, kısa linkler, virüslü linkler de değil gençler. En güvenilir, sizin için en güvenilir yerlere koydum. Hazır giriyorsanız buradan reklamları bir defa tıklamanız benim için yeterlidir. Şöyle bir defa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Veya burada ne reklammış? Trendyol reklammış gençler. Trendyol reklamına bir defa tıklarsanız bizim için, daha doğrusu benim için en azından destekte bulunmuş olursunuz. Şimdi buradan ilk linke tıklıyorum, Google Drive. Şimdi buradan ne çıkıyor? Herhangi bir Gmail adresinizle indirebilirsiniz. Paket yükleyici diyorum ben. Hemen fi George diyor ve indirelim gençler. Hızlı bir şekilde de iniyor, yani çok da yavaş inmiyor arkadaşlar. Çünkü Google Drive'da olduğu için hemen en hızlı indirme yeri orası gençler. Hadi bakalım, bakın saat yirmi dört yirmi beş oldu bile. yüzde yirmisi indi bile gençler bu konuşmaları yaptığımdan beri. Şimdi sizlere göstereceğim bu yeni güncellemeyle birlikte hangi bu yeni güncellemeyle hangi askerler geleceği. Bu arada ben ne bassam ne bassam süper cehennem ejderine e, basmak istiyorum hazır girmişken arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyorlar, bunu da belirteyim. İnanılmaz derecede işe yarıyorlar. Bu arada bebek ejderler yerine hop geldiler bile. Tamamdır, on sekiz tane bastık bile. Şuradan bunları da basalım. Ve askerlerimiz çıksın. Ben de bu arada ilk çıkan köye dalacağım. Hazır arka planda da gençler e, iniyor. Hem bu, bu saldırı, saldırıyı yapalım arkadaşlar. Hazır insin. Şunları yapalım. Şöyle sal sal sal. Hazır o zaman kadar indirmemiz de devam etsin gençler. Şöyle.
Hop bakın şu an indi gençler. Yükle diyorum. Hemen yükleniyor. Siz zaten, zaten görüyorsunuz. Hazır bu girmişken şu saldırıyı da yapayım diyorum. Hop. Zaten bakın iniyor telefonunda şu an siz de görüyorsunuz. Şuraya bir dondurmayı çak. Şunu bir kullan. Şuraya bir şifayı da at. Çok önemli değil bizim için. Onları zaten ilk çıkan köye saldırdık. Tamam, yüzde elliyi de al abi. Hop. Hazır o zamana kadar da bebek ejderlerimiz çıkar arkadaşlar. Tamamdır ya. Şimdi gençler Null Clash of indi. Aç diyorum gençler. Hemen hızlı bir şekilde giriyor. Sesini de kısayım. Tamamdır. İçerik indiriyor. Ben bu arada daha önce indirmiştim. İlerlemeleriniz kaybolmuyor gençler. Bunu da belirteyim. Hop insin bakayım cihazımıza. Hop yükleniyor bakın. Önceden indirdiğim için hala ilerlemeleri mevcut. Açtım klan bile mevcut arkadaşlar. Burada kendisi. Şimdi gençler şuraya gidiyorum, süper birlikler bölümüne bakın. Burada süper Valkür ve gençler başka hangisi vardı? Süper okçu gelecek bir sonraki güncellemede. Zaten kapak resminde süper okçuyu görmüşsünüzdür. Süper okçuyu hatta deneyelim gençler. Hıp tıkladık. Süper okçuyu hızlı bir şekilde denemek istiyorum. Eşleşmeyi bul diyelim. Süper okçu arkadaşlar ilk... Ay uçtu hemen. İlk <laughs> arkadaşlar bakın tıklayın hop. Bildiğiniz Clash Royale'deki nasıl bir karakter vardı, ismini hatırlamıyorum oynamadığımdan dolayı arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen hızlı bir şekilde tıkla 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 tıkla. Bakın. Hop. Hepsini önceden gelecek güncellemeyi arkadaşlar sizlere tanıttım bile. Gidip indirmek isteyenler indirebilir gençler. Ama bu kadar basit. Telefondan da oynayınca bu arada bildirimler geliyor. Oo, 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 oo. Ama bir şey söyleyeyim, güçlüler ha. Onu söyleyeyim gençler, inanılmaz güçlüler. Gördüğünüz üzere bayağı güçlüler. Çok fazla ekranda tutmak istemiyorum. Supercell izin vermiyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere ve ondan sonraki yeni gelecek arkadaşlar birlik bile Süper Valkür, onu da deneyebilirsiniz. Onu da size bırakıyorum denemesine. Gidip clash tuber nokta com'dan indirip deneyebilirsiniz. Ben ısrarla, hatta bakın dikkat edin, sürekli clash tuber nokta com diyorum. Çünkü insan psikolojisi sürekli şey, ne, neyi tekrar ederseniz o aklınızda kalır arkadaşlar. Ben de sistemin isminin aklınızda kalmasını istiyorum. Bu arada kanal fotoğrafımızı, kanal bannerımızı değiştirdik. Nasıl buluyorsunuz ya da nasıl buldunuz gençler? Onu da bir yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şöyle bir hızlandırma yapmak istiyorum. Hazır girmişken de büyülerimizi de üretelim. Öfke büyüsü ve dondurma büyüsünün sıklıkla arkadaşlar bir tane daha sileceğim. Dondurma büyüsü çok olmasını istiyorum. Tamamdır. Şöyle bir tane daha basalım. Öfke büyüsü ve aslında öfke yerine full dondurma yapsak gençler nasıl olacak? Bir öfke yerine full dondurma yapalım. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım askerlerimiz çıksın. Bir de bu yeni süper birliklerle denemek istiyorum şansımı. Arkadaşlar yeni gelecek Eylül ayını Bomba gibi bekliyorum. Yani bakalım belki fake atar Supercell bize. Çünkü Supercell'in partner YouTuber'ları bile arkadaşlar e, bu bahsettiğim okçunun, bahsettiğim Süper Valkyrie'nin geleceğini bile söylediler. Ki gelecek büyük ihtimalle, yoksa buradaki altyapıdan çektiler arkadaşlar. Altyapılarından çekiyorlar. Kodlar, modlar vesaire var. Bu birazcık ileri seviye <laughs> teknolojiden arkadaşlar. Hani bu Clash of Clans'ın altyapısındaki kodlarda önceden var gençler. Bunu söyleyeyim yani. Önceden geleceği zaten planlanmış. Sadece etkinleştirmediler. Bunu söyleyeyim yani. Evet gençler, askerlerimiz çıktı. Hızlı bir şekilde eşleşme bul diyorum. Ve ilk çıkan köye saldırıyorum gençler. Bizim huyumuz olmaya başladı ilk çıkan köye saldırmak. Oo, tekli cehennemler sıkıntı yaratabilir abi. O yüzden ben tekli cehennemli köy değil de birazcık daha böyle ya abi tekli cehennem moda mı oldu la? Hadi bakayım. Hmm. Tekli cehennem. Hapşuracağım. <coughs> Oy. Evet, kendime geldim. Hapşurmak kadar güzel bir şey yok bence ya. İnsan kendine geliyor. Hadi bakalım abi, tekli cehennem dışında bir köy çıksın hemen dalacağım. Hah abi bak yine tekli cehennem. İki tekli cehennem, bir tane değil. Bakıyorum bunlara, şunlara da tekli cehennem ama hava soğumaları gençler. Hava soğumaları neredeyse devre dışı. O yüzden şöyle yardıracağım. Bu arada sesimizi kapatmışız. Güzel. Öfke büyüsünü at. Dondurmayı çak. Şuraya dondurmayı çak. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Şuraya bir dondurma atsam yeri diyeceğim de atmayacağım. Güzel. Şuradan hemen bas abi öfkeyi. Şuraya da bir öfke. Aslında nereye atsam dondurmayı düşünüyorum da. Şuraya at abi. Ama atmam hiçbir şey man şey yapmaz ki, değiştirmez ki. Barbar Kral'ın özelliğini bas. Tekli cehennem. Tekli cehennem basacağız. Yapacak bir şey yok. Aslında iyi daldık da. İyi daldık da o kadar da iyi gitmedi be. Hadi be, şansımıza be. Sağlık olsun, sağlık olsun. Denedik en azından ama seviyorum. Gerçekten eritiyorlar ya gençler. Ciddi anlamda eritiyorlar. Onu söyleyebilirim. Bir kilitlendi mi gidiyor. Bak bak bak, izle nasıl eritecek. İzle, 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 izle. Bu kadar. Başka da yapacak bir şey yok. Vallahi on numara. Umarım saldırımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu da umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Adios amigos. Bye bye. Eve geri dön. Hadi yine iyiyiz ha, yırttık. Bye bye.